Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Direne, direne kazanacağız. Biz yenileceğiz. Teslim olmayacağız. Akbelen köylüsü teslim olmaz. Adalet!
Bugün burada anayasal bir suç işleniyor ve anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi ihlal ediliyor. Anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi devlet ormanları hiçbir şekilde eksiltilemez diyor. Ve bugün Orman Müdürlüğü devlet ormanlarını ne zaman eksiltiyor, ne zaman kesiyor? Bütün Türkiye'de her yerde orman yangınları olurken ormancıları orman yangınlarını söndürmek için görevlendirmek yerine ormanları kesmek için görevlendiriyorlar. Bu ancak bu ülkeyi ve bu halkın geleceğini bitirmek için kasten yapılabilir. Yani artık ben onu düşünüyorum. Böyle bir akıl tutulması olamaz. Yani eğer bu ülkeyi çökertmek istiyorsan sen bunu yapabilirsin. Arkasında, Akbelen Ormanı'nın arkasında iki yüz bin dönüm kömür ruhsat sahası var. İçinde seksen sekiz bin dönüm tarım alanı var. Ve bu seksen sekiz bin dönüm tarım alanını beşli çete yok etmek istiyor. Buğday için Rusya'ya dilendiğimiz bu günlerde. Yani böylesine bir akıl tutulması ve en önemlisi de şu anda Muğla İdare Mahkemeleri ve Muğla savcıları, Milas savcıları beşli çeteye yasaları uygulamıyorlar. Anayasanın onuncu maddesinin açık hükmüne rağmen, hiçbir zümreye, hiçbir sınıfa imtiyaz tanınamaz demesine rağmen burada bir zümreye, bir sınıfa beşli çeteden Limak İçtaş'a bir imtiyaz tanınıyor. Ve o imtiyaz sonucunda arkasından da ha, burada yapılan şey şu: biz yarın Limak'ın patronu Nihat Özdemir ve İçtaş'ın patronu İbrahim Çeçen hakkında anayasanın üçüncü maddesindeki devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmaya teşebbüs suçundan savcılığa şikayet dilekçesi vereceğiz.